Hayır yok bu gece hayır halim
Kız Nihale neredesin? Öldüm açlıktan hadi ya. Getir getir getir.
Al bakalım Kubat'ım.
Bu ne ya? Doğru dürüst kahvaltı getirsene, saçma sapan şeyleri koydun. Bu ne kız?
Sen Amerikan kültürüyle dalga mı geçiyorsun Kubat'ım he?
Ya estağfurullah, yok onu demiyorum da ya yanında bir menemen falan bir şey olaydı Soyalın Hanım.
Allah'ım Allah'ım ya. Sen hiç menemen yiyen Amerikalı gördün mü? Hay Amerika'ya gidince hem bunlardan yiyeceğiz biz. Şimdiden alıştırmamız lazım kendimizi.
Ya yanında bir ekmek mekmek bir şey olaydı, yiyemiyorum ya.
Oo, oğlum sen bu işi kıvıramayacaksın. Boş ver, ben kendi kahvaltımı zenci arkadaşlarımla arka sokakta yaparım. Takma sen kafana.
Kız tamam tamam, kıcık kıcık konuşma hemen ya. Şerefsizlik yapma. Yiyorum işte.
Öyle kuru kuru yeme bari. Süt getirdik angut. Sütü döküp öyle yiyeceksin. Yoksa boğazında kalır. Aha da böyle boğulursun vallahi.
He güzel söyledin. Süt koymak caiz mi lan?
He caiz.
Baştan söylesene ya. <laughs> Bak bu iyiymiş ha.
Kara cahilim benim. Allah batırdı.
Ha. Ya bu Amerikalılar işi biliyor ya. Bakıyorlar kendilerine bak. Tamam. Böyle daha güzel oldu ha. Vallahi güzel oldu.
Ulan Kubat, şu aşamada her istediğimi yediririm sana, biliyorsun değil mi?
He, ne yapayım adam, işin ucunda Amerika var vallahi.
Doğru diyorsun vallahi. Tadını çıkartalım. Gel biraz da tuz koyalım böyle. Ha, bir güzel böyle hop yala yut bakalım hadi hadi hadi. Güzel mi?
Kirası ne kadar? Yıllık mı? Oldu tamam. Olmazsa ben bir şey yapayım, düşüneyim. Hı hı. Nasıl? Olur. Tamam. Ferman yazdı karaktersiz şerefsiz herif ya.
Ne oldu abi?
Ne ne oldu oğlum? İki oda bir salona bin beş yüz lira para istiyor. Manyak mıdır nedir lan bu karaktersiz?
E biz bunu biliyorduk abi, sen niye şaşırdın ki o kadar?
Nereden biliyorduk Beşerciğim?
E gazetede yazıyordu ilanda, sen görmedin mi?
Bu ne lan, bin beş yüz mü yüz elli mi?
Bu devirde yüz elliye nereden kiralık ev bulunmuş abi ya?
Ne bileyim oğlum, belki sonuncusudur diye şey ettim, o da olmadı. Ya aman al kendin ara be kardeşim. Ben yoruldum ya.
Abi illa eşyalı ev mi olsun?
E iyi olur, acilen taşınmamız lazım. Şimdi gidip bir yerden de eşya bulup nasıl masrafa gireceğiz? Para mı var oğlum?
He abi bak, burada bir tane ev var. Boğaz manzaralı, üç oda bir salon, kombili, mombili, bombili, bili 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 bili, bom bom bom.
Beşer yine arızayı kaybettin oğlum, kendine gel. Ne diyorlar?
Abi kirası üç bin liraymış da ben sonradan görünce cümleyi toparlayamadım abi.
Üç bin lira mı?
Evet abi.
Dolmabahçe Sarayı'nı mı kiralıyoruz lan? Ne o bu kadar pahalı?
Manzarası vardır herhalde, ondandır.
Ne manzarası var? Ayder mi lan orası?
İşte boğaza bakıyor abi.
Deniz görüyor yani.
Evet.
Nereden görüyor ki? Hangi ev denizi görüyor bu alemde?
Abi bak, Gazetede ilanda yazıyor. Deniz manzaralı diyor.
Yavrum ara sor. Ben sıkıldım diyorum. Deniz görmezsek ne olacakmış diyor diyor. İndirim yapıyorlar mı söyle. Eşyalı mı?
Hı, eşyalı tabii abi.
Söyle, tutanlar denize bakmayacaklarmış diye. İstiyorlarsa gelsin bir çizgi mizgi çeksinler oraya.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan.
Annem, buna ne diyorsun dinle bak. İngiliz, itfaiyeci, üniversite mezunu, açık kumral, yeşil gözlü, buz hokeyi ve badminton oynuyor. Artı şiir yazıyor.
Kimmiş o salak?
Aa, lütfen öyle konuşma annem. Belli mi olur? Belki de müstakbel çocuğumun babası olur.
Bir şey soracağım.
Hı.
Git yap desem gidip yapacaksın mı?
Sen yap deme, sen de yapacağım.
Tamam ula. Git yap o zaman. Hadi bakalım.
Bir dakika, bir dakika. Ben buna hazırlıklı değilim. Ne oluyor ya? Kesin bir planın var senin.
Şapşal. Yapma dediğim her şeyi yaparsın sen zaten. Hadi bakalım. İzin veriyorum. Git yap hadi.
Ee, madem ısrar ediyorsun yapayım küçük bir şey.
Bana bak. Çocuk ciddi bir iştir. Küçük bir şey diye yapılmaz.
Tamam işte. O yüzden e, ben de bakayım. Heh, bu Hollandalı avukatı tercih edeceğim galiba.
Hollandalı kim be?
Vallahi kim olduğu belli değil. Racon öyle. Ama sarışın, mavi gözlü, koç burcu ve amatör yelkenci olduğunu söyleyebilirim. Ay biraz pahalıymış gerçi.
Bana bak kız. Bu herifler şeylerini parayla mı satıyorlar?
Anne, koskoca Cambridge mezunu bedava mı verseydi?
Tut ki paraya kıydık. Ne malum çocuğun Cambridge'den mezun olacağı garanti mi?
Hı hı. Sadece yirmi dört ay garantiliymiş.
Serseri, serseri. Hadi kapat şunu.
Aman annem, şakadan da anlamıyorsun ya. Bu işlerin garantisi mi olur? Yani gidersin Cambridge mezunundan çocuk yaparsın, kereste olur. Keresteden çocuk yaparsın, Cambridge mezunu olur. Yani bu işler belli olmaz biliyorsun.
Tamam çocuğum. O zaman o kadar para harcamaya gerek yok. Bul bir kereste evlen.
Annem, kereste bulmak o kadar kolay mı zannediyorsun? Aa!
Kolay tabii Cücü. Belgrad Ormanı hemen şurada.
Kereste uzmanı geldi işte. <laughs> Ona söyle söyle.
Otur otur Sebastian.
<laughs> Sana anlatsın.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.